Kısmına da dönmek istiyorum. Koronavirüsün etkisi yat kısmında nasıl etkisi olur?
Şöyle söyleyebilirim. Ee, ilk bakışta aslında pozitif, pozitif etkisi var.
Üretim kaydı mı? Sipariş kayması oldu.
Evet oldu, yani en azından talepler şu an için var. Hı hı. Özellikle tabii kimse istemez, kimse istemez de böyle bir şeyin arkasında olmasını ama kötü bir şey netice itibariyle sağlıkla ilgili. Özellikle en büyük rakiplerimizden, yani ilk üçte olan İtalya'nın da bu duruma düşmesi ikinci olarak Çin'in arkasından e, Türkiye talepleri artırdı tabii ki. Başkanıma katılıyorum. Uzun vadede e, mutlaka bunun tedarik sonucunda ortasında mutlaka tedarik sorunu çıkacaktır. Ama şu an için taleplerde bir artış var. Türkiye'de bu yat konusunda özellikle. Ben şu anda artı görüyorum ama tabii orta vadede ve uzun vadede biraz sıkıntılı görüyorum özellikle tedarik noktasında.
Tabii üretimsel aşamada da bazı sorunlar olduğunuzu söylediniz. Finansman kısmında sektör nasıl geçiriyor? Bir dönem finansal açıdan darboğazda olan bir sektörden bahsediyoruz. Yat için değil, gemi için, ancak yat kısmında tablo nasıl?
Yatta e, biz bu konuda e, devletimizin önderliğinde Exim Bank'la falan vesaire çok çalışmış olduk başkanlarımız önderliğinde. Ancak e, yatta bu maalesef çözemedik. Yattı yaptıran insanlar eğer ticari değilse kendine özel yat yaptırdıkları için daha çok finansman sorunu bizde pek olmuyor bu konuda. Ancak e, filosuna charter amaçlı bir tekne katmak isteyen veya yat katmak isteyenlerde sorunumuz oldu. Bir ara ülkemize çok büyük bir sıkıntı yaşamıştık iki bin on yedi, iki bin on altı, iki bin on sekiz yılları arasında biliyorsunuz. E, ülkemize müşteri getiremediğimiz dönemler olmuştu. O zaman bunun sıkıntısını çok çektik. E, o zaman da tekne yapamadığımız dönemler veya sipariş alamadığımız dönem bu sektör yaşadı. Orada daha çok baş gösterdi ama onu aşamadık Exim Bank üzerinden. Ve şu an için genelde yat özel olduğu için daha çok kendi finansıyla dönüyor.
Can Bey, gemide tablo nasıl finansal açıdan?
Gemi gibi değil.
E, şimdi gemide e, bizim bir